Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben şu anda İran'da bir markete geldim. Sizlere marketi göstermek istiyorum. Bu arada bugün çok yağmurlu bir gün. Bakalım neyin fiyatı ne kadar? Şu Cheetos diyor. Şurada Cheetos yazıyor. Fiyatı 20 tümen. Mesela şöyle bir kuru yemiş tarzı bir şey var. Bu 15 tümen. Üstünde fiyatlar yazıyor arkadaşlar. Pahalı olan müşteri fiyatı. Bakalım mesela. Bunlar hep İran'ın kendi üretimi bu arada arkadaşlar. Hiç dışarıdan şey yapmıyorlar yani. Doritos vesaire gibi markalar yok. Bunun fiyatı da arkada yazıyormuş. Evet. 18 tümen bunun fiyatı da. Böyle gezmiş olalım. Şöyle. Burada işte krakerler var. Bisküviler. Mesela şöyle bir gofretin fiyatı 25 tümen arkadaşlar. Şöyle bir gofret. Kuru nasıl hesaplayacağız derseniz 1.8 1.9, yani 1 TL 1.9 1.8, bir ara 2'yi görüyor, bazen aşağı iniyor. Şu sıra biraz oynak açıkçası. Kruvasanlar, çekirdekler. Şöyle değişik bisküvi çeşitleri yukarıda var. Mesela şöyle bir kek. 15 tümen diyor arkadaşlar. Böyle bir kekin fiyatı. Bu arada bu kolalar, Coca-Cola falan diyor ama şöyle söyleyeyim. İran'da üretiliyor arkadaşlar. Zaten kendileri de ambargo uyguluyorlar o İsrail ürünlerine vesaire. Gerçek Coca-Cola, gerçek işte Coca-Cola Company'nin ürünleri değil.
Kendi üretimleri. Burada bir kola fabrikası var. Enerji içecekleri, kutu kolalar. Şu ürünler arkadaşlar, şu ürünler malt içecekleri. İşte malt içeceklerinin türevleri. Limonlusu var, işte kayısılısı var, ananaslısı var, karışık meyvelisi var. Bunları çok tüketiyorlar. Mesela şu aşağıda olan ürünlerde üzüm suları vesairesi var. Limonataları var. Çay suları, meyve sular. Bu da olabildiğince doğala yakın meyve suları arkadaşlar. Şu sıra. Mesela şöyle bir meyve suyu 22.75 tümen. Süt ve süt ürünleri. Burada aşere çorbası var. Onun içerisinde kullanılan bir malzeme var. Bu o. Keşk diyorlar. Mayonezleri, sosları, işte margarinler, yoğurtları. Şu yoğurtlar biraz daha geleneksel yoğurtlar, öyle söyleyeyim. Tereyağları, ayranları. Bakın ayranlar, burada çeşit çeşit ayranlar var arkadaşlar. Bu mesela Park markasının değişik bitkilerin karıştırılmasıyla yapılmış ayranı. Ama buranın en meşhur ayranları birincisi mesela maden sulu ayran. Mesela şu bir maden sulu ayrana örnek. Bu dogo gazlar diyorlar. Sade ayran da var. Naneli ayran. Naneyle işte yapılıyor falan. En meşhurları. İşte süt kremaları şunlar. Makarna vesaire sos hazırlarken sosları, salataları falan da çok soslu yiyorlar yani. Özel salata sosu vesaire kullanıyorlar. Bakın şimdi. Mesela jöle. Bir de tatlı kültürü genelde şey yiyorlar. Yani yemekten sonra jöle yapıp yiyorlar. Peynirleri. Şu biraz daha geleneksel peynirleri onların. Az tuzlu ve az yağlı peynirmiş. Şu yeşil olan.
Gene buraya meyve sularını koymuşlar. Burada dondurulmuş gıdalar var. Yine dondurulmuş gıdaları görmektesiniz. Hamburger ekmeği, patates kızartması, falafeller. Mesela burada da salamlar, sosisler, et ve et ürünleri, soğuk sandviçler. Mesela bir soğuk sandviçin fiyatını söyleyelim hemen. İçerisinde tavukla salata olan bir sandviç. Fiyatı 64,5 tümen. Şöyle bir salam. Fiyatına bakıyorum. 104 tümen arkadaşlar. Kaç gram hemen onu da söyleyeyim sizlere.
ببخشید.
Bir başının çant gramı.
فیلم می‌گیریم؟ می‌شه فیلم نگیریم؟
Evet, bu 500 grammış arkadaşlar. İşte kıymadır, tavuktur, tavuk gözlüdür. Bu tarz ürünler. Baharatları. Mesela zencefil, zerdeçal, bunları da çok kullanıyorlar yemeklerinde. Zerdeçal şu, zencefil, tuzlar. Aa, bakın arkadaşlar, bu işte şu şeyler, en alt sıradakiler mesela, öyle yani aktarla ilgili şeyler var ki tıbbı nebevi dediğimiz böyle tıbbı sünneti dedikleri bir tıpları da var bunların. Özel böyle karışımlar falan uyguluyorlar. Onları da satıyorlar aktarlarda. Mideye falan çok iyi gelen şeyler var. Mesela bakalım arkadaşlar, nohut ne kadarmış? Nohut 158.90 tümen. Kaç gram? 900 gram. Ama işte %5 gibi de bir indirim varmış bu arada. Aa, bu mesela zereşk arkadaşlar. İranların meşhur pilavı var. Zereşk pilav. Bunu kullanıyorlar. Bir şey, nasıl diyeyim? Bizdeki bir bitki adını unuttum şu anda ama blueberry işte o tarz bir şey. Türkçesini unuttum. Onun türevinden, onların türevinden olan bir şey bu.
Mesela sirke, şu gördüğünüz büyük şu şeyler. Sirkeleri, salçaları. Bunların hepsi kendi üretimi arkadaşlar. Ekmek çeşitleri. Bunlar klasik ekmekleri değil yani bunların fırınlarda satılan şey değil. Fırında satılan 3 ana ekmek var.
گفتم بزن، گفتم کم بزن.
هیچ نزن.
گفتم کم بزن.
هیچ نزن.
Makarnaları mesela 700 gram spagetti 23 tümen, yok 27 tümen arkadaşlar. 27 tümene satılıyor. Çay çeşitleri, kahveler. Aa, bu mesela nebat şekeri olarak geçiyor arkadaşlar. Safranlı da oluyor. Sadeleri de şu şekilde var. İranlar çok kullanıyor çayın içerisinde. Ve midye falan da çok faydası var. Mesela turşuları bayağı meşhur arkadaşlar. Burada da konserveler. Ton balığı, işte fasulyedir vesairedir. Pirinç tabii ki. Pirinç çok fazla tüketiyorlar arkadaşlar. Bu arada İran pirinci çok kaliteli ama o kadar pahalı ki İran'dan kendisi de erişemiyor. Çoğunluk Hint pirinci alıyor ondan dolayı. Şöyle çayların içine bir şeyler karıştırmış böyle. Demnuş diyorlar. Bitki çayı haline getirmişler bunları. Deterjanlar şu şekilde. Mesela arkadaşlar Persil diyor. Bu arada bunların telif hakkı vesaire bir şey yok. Bu burada üretiliyor. Orijinal Persil değil. Bu kaç gram? Mesela konsantre deterjan, jel deterjan. 2.4 kilogram. 2.4 kilogram fiyatı 313 tümen diyor. 313 tümen. Mesela yumuşatıcı. Yumuşatıcının fiyatı 161.300 tümen gibi bir şey. 2 kiloluk yumuşatıcı. Mesela.
Burada peçeteler vesaire. Çocuk bezleri. Molfix diyor. Bu zaten Molfix Türk firması. Hayat Kimya'ya ait. Bu var mesela. Kaç taneymiş? 28 adet. 25 kilo, 11.25 kilo kadar diyor. Large olan. Bilmiyorum fiyatı ne kadar bunun ama bakıyorum şöyle. Buraya yazmamış. Ha. Evet, 229.90 tümen. 230 deyin siz buna. Mesela bir tane el deterjanına bakalım. El sabunu. 58 tümen arkadaşlar. Şöyle bir şey. Burada da bazı fiyatlar yazıyor ama hepsinin kapsamıyor. Mesela bir şampuan ne kadar söyleyeceğim şimdi size. En çok kullanılan şampuanlardan mesela şu Eldor'un türevi diyeyim. Kokusu falan güzel. Kendi hani üretimleri. 108 tümen. Kaç gram bu? 350 milim. Şöyle gene dondurulmuş gıdalar var. Şöyle dondurmalar. Yağları. Mesela hemen bu yağa bakalım. Diyor ki 81.900. Kaç bu? 1 kilo 350 gram yağ. 82 tümen diyeyim yani, öyle bir şey oluyor. Şöyle kuru yemişleri, şeyleri, çikolataları, barları. Şöyle bir bar 27.90 tümen diyor. 28 tümen diyeyim mesela. Evet. İran'da da marketlere sizlere göstermiş oldum. Mesela el kremini de göstereyim son olarak. Bunların mesela kendilerinin ürettiği avokadolu bir el kremi.
100 tümen arkadaşlar. Şöyle bir şey. Satış fiyatı 100 tümen. Arkadaşlar, ben videomu burada sonlandırıyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve videolarımı sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Kanalımın biraz daha büyümeye ihtiyacı var. Bunun için de sizlerin desteği benim için çok önemli. Çok çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. İyi akşamlar ve günün hangi saatinden beni izliyorsanız sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın diyorum.